Merhaba hanımlar, İğne ve Örgü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere gördüğünüz gibi çok güzel bir çeyizlik yelek modeli başlayacağım. Su dalgası modeli. Şöyle ön tarafı ve arka tarafı da şu şekilde iki sıradan oluşan, çok çabuk ilerleyen çok güzel bir model. Yapımı da oldukça kolay. Ben bu parçayı 38 bedene uyumlu olarak başladım. Size kolaylık olması açısından. Ben başladığım bütün parçaları soran arkadaşlarım için söylüyorum. Öremiyorum ne yazık ki. Bu kadar başladım. 38 bedene uyumlu. 40 beden örecek olan arkadaşlarım bir model şöyle büyüterek bedenlerini ayarlayabilir. Tığım 1.40 milim. İpim ise her zaman olduğu gibi Alize Angora Gold. Şöyle pembemsi bir ipliğim var. Bundan başlayacağım hemen sizlere. Hemen zincirimizi çekip başlayalım. Zincir çekerken bu modelde çok ne sıkı ne gevşek, orta ayarda bir zincir çekmemiz gerekiyor. Zincirimizi çekelim. İki model üzerinden anlatım yapacağım inşallah sizlere. Şu şekilde zincirimizi çekelim. İstediğiniz uzunlukta çekebilirsiniz. Sonra modeli başladıktan sonra zinciri, fazla gelen zinciri kesebilirsiniz. Şu şekilde zincirimizi çekelim alt kısmı için. Bir sıra sık iğne de gidebilirsiniz. Yalancı sık iğne yapabilirsiniz zincirin üzerine. Sonradan da yapabilirsiniz sık iğneleri. Hiçbir sıkıntı olmaz. Evet. Şöyle zincirlerimi çektim. Bu kadar yeter. İki model anlatacağım size. Tığımı iki kere doladım. Kenarda, şu kenarlarda sağ tarafta ve sol tarafta yarım model uygulayacağız. 3 tane zincir, bakın 3 tane zincir bırakalım. Dördüncü zincirimize şöyle batalım. 1, 2, 3 defa da çıktım. 2 kere doladım. Aynı battığımız yere 1, 2, 3 defa da battım. Şöyle ikili trabzan yaptım. Aynı battığımız yere 1, 2, 3 defa da battım. Üçlü trabzan yaptım. Aynı boşluğa battım. 4 tane trabzan yapmış oldum. Aynı boşluğa battım.
Bakın gördüğünüz gibi aynı boşluğa 5 adet ikili trabzan yaptım. Yine tığımı 2 doladım. Battığımız yerin tam yanına şu şekilde yanındaki boşluğa battım. 2 defa da ilmeklerimi çektim. Tığımı 2 kere doladım. Bir tane zincir boş bıraktım. İkinciye 3 defa da battım. Trabzanımı yaptım. Bir tane boş bıraktım. İkinci zincirin içine batıp 1 2 3 defa da çektim. Tekrar tığımı doladım. Bir tane zincir boş bırakıp ikinciye battım. Tekrar doladım. Bir zincir boş bırakıp ikinciye battım. Bu şekilde 9 adet trabzanımızı yapalım. Bir tane boş bırakalım. İkinci zincirin içine batalım. Sayalım. Buradaki bakın battığımız yerdeki trabzanla beraber sayalım. 2, 4, 6, 8. Bir tane daha yapalım. Bir tane boş bıraktık. İkinci zincire battım. Bu şekilde 9 adet bu araya trabzan yaptım. 2 tane doladım. Son battığımız trabzanın dibine boşluk bırakmadan, zincirde boşluk bırakmadan battım. Bir tane trabzan yaptım. 2 doladım. Aynı boşluğa ikinci trabzanımı yaptım. Aynı boşluğa 3, 4 ve 5. Aynı boşluğa 5 adet trabzanımı yaptım. 2 kere doladım. Aynı boşluğa değil, yanındaki boşluğa. Bakın yanındaki zincirin içine tekrar 5 adet trabzanı buraya yapalım. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 adet trabzanımı yaptım. Tekrar doladım. Tam battığım 5 adet trabzan yaptığım yerin yanındakine bakın atlamadan ikinci trabzanımı buraya yaptım. Bununla beraber bir tane boş bırakıp ikinciye batacağız. Yaptığım trabzanla beraber 9 adet bu şekilde trabzan yapacağız buraya. Bir tane boş bıraktım. İkincisine battım. 3 defa da çektim. 2 kere doladım. Bir tane boş bıraktım. İkinci zincire battım. 3 defa da çektim. Bu şekilde 9 adet trabzan yapalım buraya.
Bir tane boş bıraktım. Bir tane boş bıraktım. İkincisine bir tane boş bıraktım ve ikincisine ikili trabzan yaptım. Sayalım. Bakın şu yanındaki trabzanla beraber sayacağız. 2, 4, 2, 4, 6, 8 ve 9. Tekrar battım. 9. trabzanın yanına boş bırakmadan, zincirde boşluk bırakmadan batacağız. 5 adet trabzan yapacağız. 1, 2, 3, 4 ve 5. Evet, 5 adet trabzan yaptım. Şimdi ben size anlatım yapacağım için bunu sayarsanız bir tane bütün, böyle bu şekilde bütün 4 tane bütün yapacağız. Şunları sayarsanız 3 tane. Ben de 2 tane bütün olarak şu şekilde size anlatım yapacağım için siz buradan 5 tane tekrar trabzan batıp 9 trabzan yapıp 5 tane bu şekilde devam edeceksiniz. Kenarlarda yarım model göstereceğimiz için ben bu kadar başladım. Şimdi bir tane zincir çektim, geriye döndüm. Aynı yanından şöyle bir tane yarısından batacağız. Şu şekilde belinden, yarısından sık iğne yapacağız. Bütün bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağız. İkinci sıramızda bu şekilde arka kısmından, yarısından şöyle yarım kısmından bütün trabzanlara tek tek hepsine bu şekilde sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. İkinci sıramızda bu şekilde bütün trabzanları tek tek yarısından batıp sık iğne yapalım. Yaz olduğu için size hafif modeller başlıyorum. Örgü, havalar zaten sıcak, örgü de sıcak olduğu için böyle güzel hafif modeller paylaşıyorum. İnşallah beğenirsiniz. Bu şekilde sıra sonuna kadar yarılarından batıp sık iğne yapıyoruz. İkinci sıramızda bu şekilde. Modelimiz çok kolay. İki sıradan oluşuyor zaten.
Başlarda yarım model yaptım. Yaka kısmında ve dikme kısmında yan tarafta yarımşar model olacak. Evet, son sık iğnemizi de yaptım. Bir tane zincir çektim. Geriye döndüm. Bakın dalgamız oluşmaya başladı. Buraya 4 adet zincir çekelim. Bir tane çekmiştik. 2, 3, 4. Bakın şu şekilde. Devam edelim. Tığımı iki kere doladım. Tam zinciri bitirdiğimiz yere, tam dibine iki defa da çekelim. 5 adet trabzan yapalım buraya. 2 2 dolamayı unutmayalım. 3 4 ve 5. 5 adet, bakın şu şekilde yarım olduğu için 5 adet trabzanımı yaptım. 2 doladım. Tam battığımız yerin dibine bir tane battım. Bir tane boş bırakıp ikinciye battım. Bir tane boş bırakıp ikinciye battım. Bir tane boş bırakıp ikinciye battım. Burada 9 adet trabzanımız olacak bu şekilde. Bir tanesini boş bırakıp ikinciye batacağız. Bir tane boş bırakıp ikinciye battım. İki defa da çektim. Bir tane boş bırakıp ikinciye battım. İki defa da çektim. Zaten belli oluyor. Bir tane boş bırakıp ikinciye battım. Sayalım. 2, 4, 6, 8 ve 9. Buradaki 5 adet trabzanı battıktan sonra tam dibine batıyoruz. Onunla beraber 9 tane trabzan yapıyoruz. Bir tane boş bırakıp ikincisine batıyoruz. 9. trabzanımı yaptım. Tam dibine boşluk bırakmadan 5 adet trabzan yapacağız buraya. İkili trabzan. 2 defa doladım. 3 defa da çektim. 3 oldu. 4 4 olmuş. Bir tane daha batalım. 5. 5 adet trabzanımı aynı boşluğa yaptım. Tam yanındaki boşluğa 5 adet trabzanımızı da buraya yapalım. 4 olmuş. Bir tane daha yapalım. Ve 5. Tam yanında boşluk bırakmadan buraya da bir tane trabzan yapalım. Bu trabzanla beraber bir tane boş bırakıp ikincisine batacağız. 3 defa da çekeceğiz. 2 kere dolayıp bir tane boş bırakıp ikinci trabzana battım. Bu şekilde 9 adet trabzan yapacağız buraya. 2 defa doladım. Bir tane boş bırakıp ikinciye battım. Bir tane boş bırakıp ikinciye battım. Bakın şu şekilde sayalım. 2, 4, 6, 8. Bir tane boş bırakıp ikinciye battım ve tam köşedeki boşluğa, bakın tam köşedeki boşluğa 5 adet trabzan yapacağız. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir tane zincir çektim. Bakın şu şekilde. Bir tane zincir çektim ve geriye döndüm. İkinci sıramızı da tam şu şekilde yarılarından sık iğne yaparak bu sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız. Bütün trabzanlara tek tek bu şekilde sık iğne yaparak bu sıramızı tamamlayalım.
Her bir trabzana yarılarından sık iğne yaparak ilerleyelim. Son sık iğnemizi de yapalım. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi çok kolay bir model. Ben bir iki sıra daha yapayım. Bakalım pembe ipte nasıl duracak. Evet hanımlar, iki sıramızı beraber yapmıştık. İki sıra daha devam ettim. Zaten bundan sonrası birbirini takip eden sıralar. İki sırada biten yeleğimiz, su dalgası modelimiz çok şık oldu pembeden de gördüğünüz gibi. Umarım beğenmişsinizdir. Her renkten güzel oldu ama pembeden de güzel oldu. Şu şekilde. Bugünlük bizden bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, bana destek olmak için de beğeni ve yorum yapmayı unutmayın hanımlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.